Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bu size ilk video çalışmam olacak. Bugün videoda Sydney'deki kiralar hakkında konuşacağım. Eğer buraya dil okuluyla Sydney'e geliyorsanız bu süreçte izlemeniz gereken adımlardan kısa kısa bahsetmek istiyorum. Öncelikle beni desteklemeniz için lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bunun için teşekkür ediyorum şimdiden. Kiralama sürecine değineceğim birkaç nokta var. Bunların listesini çıkardım. Atladığım bir konu varsa, aklınızda farklı soru işaretleri varsa bu süreçle alakalı lütfen yorum kısmında belirtin. Bunları size açıklamasını yapmaktan memnuniyet duyacağım arkadaşlar. Dil okuluyla geldiyseniz eğer Sidney bölgesine, burada yaşayacağınız belli başlı noktalar var arkadaşlar. Bu noktalar büyük olasılıkla ilk başta şehir merkezi olacak. Çünkü sanıyorum ki boş yere otobüs parası, tren parası, tren yüzünden gecikmeler yaşamak istediğinizi düşünmüyorum. Şehir merkezi harici yaşayacağınız birkaç nokta tabii ki var. Bunlar arasında vereceğim yerler Redfern, Surry Hills, Ultimo, Broadway. Zaten bu ikisi birbirine yakın oluyor. Bu dördü bence şehir merkezinde eğer dil okuluna geldiyseniz sizin için yeterli olacağını düşünüyorum. Evleri kabul etmeden, Türkiye'den depozito yollamadan önce bu evlerin açık adreslerini alın, Google Maps'e yapıştırın. Oralara bir harita etrafına bakın. Yakınında bir otobüs durağı, bir tren istasyonu var mı? Eğer varsa bunları tercih edebilirsiniz. Arkadaşlarımdan bildiğim kadarıyla paylaşımlı odaya haftalık kiraları 350 ile 500 dolar arasında değişiyor. Bu web sitesi üzerinden baktığınız zaman bu kiraların içerisinde nelerin dahil olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Orada büyük olasılıkla size diyeceklerdir ki bunun içerisinde internet var, bunun içerisinde elektrik var, bunun içerisinde su var gibi gibi size zaten bunun açıklamasını verirler. Kontrat yaptığınız noktada da zaten bunları göreceksiniz. Videoyu çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Bu yüzden çıkardığım listelerin kısa kısa açıklamalarını yapıp geçeceğim. Dediğim gibi eğer bir sorunuz varsa muhakkak sorun, bunu cevaplamakta memnuniyet duyarım arkadaşlar. Arkadaşlar, kiralamadan önce kontrol yapmanız çok çok önemli. Büyük olasılıkla Flatmates üzerinde paylaşacakları fotoğraflar ya photoshoplanmış oluyor ya da çoğunluğu eski fotoğraflar olabiliyor. Eğer şanslıysanız gerçekten güncel fotoğrafı paylaşıyorlar. Bu yüzden eğer burada tanıdığınız birisi varsa, eğer bir kontrol tarihi, ev ziyaret tarihi randevusu çıkarttıysanız ev sahibi ile arkadaşınıza adresi verin. Sizin için gitsin bir kontrol yapsın. Eğer ev güzelse zaten ondan sonra süreci bir şekilde başlatırsınız. Diyelim ki evi beğendiniz. Muhakkak ve muhakkak kontratınızı alın. Çünkü bir sonraki ev kiralama sürecinizde referans olarak bunlar işinize yarayabilir ve eğer burada ileride part-time bir iş bulduysanız ve diyelim ki işte ofis işiniz var, tasarımcısınız veya yazılım yapıyorsunuz vesaire, öyle bir iş buldunuz diyelim part-time olarak, en azından kiraladığınız yeri gider olarak gösterebilirsiniz. Yani kiraları elden vermek yerine en azından banka ile yaparsanız arkadaşlar bunun faydasını vergi döneminde de rahatlıkla görebilirsiniz. Vergilerle alakalı ilgili de videolar çekmeyi düşünüyorum. Elimde uzun bir liste var. Merak ettiğiniz konular varsa kesinlikle belirtin. Bunları not alacağım. Onlarla alakalı videolar da çekebilirim kesinlikle.
Arkadaşlar, diyelim ki evinize gittiniz, evinizi buldunuz, Sidney'e ulaştınız. Evinize girdiğinizde ev sahibine veya buraya gelmeden önce de diyebilirsiniz ki ben yeni yatak istiyorum. Yeni yatak muhakkak almaya çalışın. Çünkü bir önceki kullanan kişinin ne kadar... Çünkü burada farklı farklı kültürlerden insanlar var arkadaşlar. İşte şehir merkezinde çoğunlukla işte Brezilyalısı olabiliyor, İspanyolu olabiliyor, Korelisi, Çinlisi, Hintlisi vesaire vesaire. Herkesin temizlik, hijyen kültürü vesaire vesaire farklı. Gıda, işte yediği yemeklerden dolayı vücudu kokabilir vesaire vesaire. O yüzden başkasının yattığı yatağa yatmayın. Değiştirebiliyorsanız yatağı değiştirin. En kötü senaryo yatak temizse, oluru varsa ona bir çarşaf alıp temiz bir şekilde devam edin. Kontratınızı yaptınız, ev kiralama sürecini başlattınız. Burada çoğunlukla 2 haftada bir kiraları ödüyorsunuz. Kiraları öderken ilk başta sizden 2 haftalık kiranızı nakit alırlar. 2 haftalık depozitonuzu alırlar. Bir nevi bir aylık ödeme gibi yapmış olursunuz. Sidney'e geldiğinizde büyük olasılıkla dil okulunuz şehir merkezinde olacak. Yakın yerlerde ev tutmanızın en büyük faydası toplu taşıma giderlerinden muaf olacaksınız. Çünkü bir diğer tarafı da maddiyatını geçtim, zaman olarak karlı olursunuz. Okulunuza çok rahat, hızlı bir şekilde ulaşım sağlayabilirsiniz. Çıktığınız zaman evinize rahatça gidebilirsiniz. Veya öğle arasında yemek ihtiyaçlarınızı gidip evinizde halledebilirsiniz. Çünkü gidip dışarıda boş yere masraf etmekten ziyade gidip evinizde yemeğinizi yiyebilirsiniz. Size verdiğim 4 bölgede eğer evinizi kiralarsanız büyük olasılıkla toplu taşıma ücreti ödeyeceksiniz. En azından olabiliyorsa otobüs ile ulaşımınızı sağlarsanız sizin için iyi olur. Çünkü özellikle kış döneminde burada trenlerde aksama yaşanabiliyor, özellikle Sidney içerisinde. Eğer sadece tren istasyonuna yakın bir bölgede yaşarsanız belki bir ihtimal sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden ya otobüs durağına yakın olsun ya da okulunuza yürüme mesafesine yakın olsun diye öneride bulunabilirim size. Uzak yerlerin dezavantajları var arkadaşlar. Dediğim gibi, az önce söylediğim gibi tren problemi burada sıkça yaşanabiliyor veya otobüs problemi. Eğer yani dakikasında otobüs istasyonuna değilseniz otobüs size bay bay diyecektir arkadaşlar. Otobüsü yakalayamazsınız. Bir sonraki kim bilir ne zaman gelir. Çünkü mobil uygulaması elbette var. Otobüsleri takip ediyorsunuz vesaire ama çok fazla yani saatlere uyduklarını düşünmüyorum açıkçası. Ev kiraladığınız zaman Flatmates üzerinde göreceksiniz. Orada kiraya dahil olan neler var neler yok görürsünüz. Çünkü bazı yerler, bazı insanlar seviniyor işte. Aa, 300 dolara işte ev buldum haftalık. Bütün oda benim falan diye işte. Ama açıklama kısmını okumadığı için bir bakıyorsun ki 300 dolar dışında senden işte aylık internet faturasında yardım istiyorlar, işte elektrik faturası için senden ödeme istiyorlar vesaire vesaire. Bir bakmışsın senin 300 doların olmuş, 375 dolar, 400 dolar vesaire. O yüzden kiralamadan önce muhakkak aceleye getirmeyin. Açıklama kısmını okuyun arkadaşlar. Diyelim ki evinizden ayrılacaksınız. Artık günün sonuna geldiniz. Burada arkadaşlar ihbar süreci var. İhbar süreci ne kadar? Çoğunlukla 2 hafta oluyor. Bu kontratınızda yazar. Yazmıyorsa muhakkak ev sahibine sorun ne kadar ihbar süren var. Ya bir aydır, ya 3 haftadır, ya 2 haftadır ama bu çoğunlukla 2 hafta oluyor. Ne yapacaksınız bu süreçte? 2 hafta önce ihbarınızı vereceksiniz arkadaşlar. Diyeceksiniz ki ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Tabii bunu yapmadan önce evinizi güzelce temizlemeniz gerekiyor. Aldığınız gibi vermeniz gerekiyor. Ev sahibi bir hakka sahip olarak gelip evin kontrolünü yapacaktır. Bir kırık çıkık var mı? Bir pislik var mı? Eğer her şey yolundaysa depozitonuzdan hiçbir kesinti yapmadan depozitonuzu sizden elden aldıysa eğer elden geri teslim eder veya bankaya teslim eder. Bu şekilde süreç yürür arkadaşlar. Evden ayrıldığınızda yani ev sahiplerinizle iyi geçinmeye dikkat ediniz. Tabii ki eğer bir haksızlık bir durum varsa hakkınızı kesinlikle savunun. Bunu şey yapmayın demiyorum. Hani her şeyi alttan alın demiyorum. Çünkü burada ev başvuruları genellikle iş başvurusu gibi oluyor arkadaşlar. Bir sonraki ev başvurunuzda büyük olasılıkla sizden eski ev sahibinizin adını, soyadını ve telefon adresini, e-mail adresini isteyebilirler. Bazen işte onlarla iletişime geçebiliyorlar. İşte bu insan kirasını düzgün ödüyor mu? Eski ev sahibine bir borcu var mı gibi gibi sorular sorulabiliyor. Dolayısıyla burada ev kiralama süreci bir nevi iş başvuru süreci gibi oluyor arkadaşlar. Galiba değinmek istediğim konuların hepsine değindim. Ama dediğim gibi eğer bir eksik olduğunu düşündüğünüz bir konu varsa arkadaşlar kesinlikle yorum kısmında belirtin. Bunlarla ilgili açıklamaları yapmaktan memnun olurum. Ya yorum olarak size belirtirim. Eğer sorular çok fazlaysa bu soruların bir listesini yapıp bunlarla alakalı bir kısaca video çekebilirim. Şimdilik bu kadar. Videonun sonuna geldim. Teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayınız. Aynı zamanda abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.